Sevdiklerim olduğu için vatan diye bir şey var.
Sen bizimle aynı kanı taşıdığını ne zaman öğrendin? Tam olarak.
Baban öldükten sonra.
Baban diyorsun.
O adam yanlış bir adamdı Safiye. Muhakkak nedenleri vardır kendince. Ama o adam kötü bir adamdı Safiye.
Hadi babam kötüydü. Annem?
Annen anneydi. Seni de beni de doğuran kadındı. Annen iyi bir insandı.
Neden seni doğuran kadından mutluluğu esirgedin? Ona borçluydun. Bütün ömrünü buna vakfeden, yataklara düşen, yıllarca ne yaşadığını bile bilmeyen, sadece bir tek kez oğlunu görüp ona oğlum diyebilmek arzusuyla ölen bir anneye, onun oğlu olduğunu neden söylemedin?
Söyledim.
Ben 30 yıl evlat hasreti çekmiş bir anneyim. Belki sen de bu kadar zamandır anneni görmemişindir. Sana karşı hep güzel hisler besledim. Nedensiz. İlk gördüğüm andan itibaren. Bunu senden saklayacak değilim. Mehmet, senin bizim oğlumuz olup olmadığını bana sormuştu. İlk iyileştiğim zaman.
Neden böyle bir şey sordu?
O ailemizde olan bir şeyi sende gördüğü için. Artık çok önemli değil. Mehmet yok. Efe bir gün mutlak gelecek. Ama sen varsın. Bizim yanı başımızda. Bize en zor günlerde en büyük desteği verdin. Ben evlat acısının ne olduğunu biliyorum. Sen beni bu acıyı bir kez daha yaşamaktan kurtardın. Safiye'min canını kurtardın. Bu pis dünyada herkesin öyle ya da böyle bir günahı vardır acı çekmek için. Ama Safiye'min yok. Onun ne günahı ne suçu var.
Harika bir evladınız var.
Harika iki evladım var.
Bu yüzüğü takmanı istiyorum. Bu Mehmet'in yüzüğü. Artık senin. Bir gün, bir gün Efe'ye rastlarsan ve bu yüzüğe layık olduğunu düşünürsen ona iade edersin.
Bunu kabul edemem.
Bir anneyi reddetmeyecek kadar iyi bir evlat olduğunu biliyorum. Ben bu eli rüyamda gördüm. Efe'min eli olarak gördüm. Bana söyleyeceğin bir şey yok mu?
Var. Aslında var ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Bir taraftan da çok zor söylemesi. Hem de hiç kimse için güvenli değil.
Ama ben anneyim.
Biliyorum. Siz benim annemsiniz.
Efe! Efe!
Sizden saklayamazdım bunu. Bunu yapmaya hakkım yok. Ben de çok sonraları öğrendim ama
Oğlum. Efem. Biliyordum. Biliyordum Efem.
Bana Mehmet sordu. Kılıç sordu. O Efe mi diye sordu. Hissediyordum ama diyemedim. Demedim. Oğlum. Ömer Efendiler'de fotoğrafını görünce o değil dedim ama içim buruldu. Yüzüne ne yaptılar senin efem?
Nergis Hanım,
Ben senin annenim.
anne. Bu aramızda sır kalmalı. Hepimizin güvenliği için. Başta Safiye'nin.
Ben senin yüzünü gördüm ya, sesini duydum ya, sana dokundum ya. Allah canımı alsa da olur. Evet.
Beni çok mutlu ettin. Keşke yanınızda olsaydım bile demeyeceğim. Annem söylediklerini duydu ya. Seni bilerek son nefesini verdi ya. Sen çok iyi bir insansın. Peki Nizamettin'in derdi ne? Neden bu kadar kötülük peşinde?